Şimdi.
And with that,
Tipimden de emin olamadım kanka.
the 2025
Timden emin olma kanka.
Evet.
season.
Kanka.
Bugün Vision Board etkinliğimize hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Board yapıyoruz. Bu kadar. Teşekkürler.
Bizi kayıt yapalım.
Evet, Vision Board'un
Bunun noniklik.
şimdi biraz daha Vision Board'un inceliklerini, yani Vision Board'la ilgili söylemek istediğiniz birer cümle.
<laughs>
Vision Board'la ilgili inceliklerine dair.
<laughs> Yapıyoruz kızlarımla manifest. Biz de keş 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 money talks ve bir hadi konuları kısa kes.
Keş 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 money talks hadi hadi konuları. Çat kapı gelirim.
Ama böyle
Çat kapı gelirim aklına oğlum. Çat kapı gelirim aklına oğlum.
önemli bir. Benim bildiğim var mesela. Ne biliyor musunuz? Yapabiliriz bunu. Şimdi biz çıktısını alacağız ya. Beni çek.
Yapacağım. Sen şöyle al.
Çıktısını alacağız ya mesela. Çıktısını aldığımızda diyorlar ki bir şarkıyla eşleştirin ve bir arkadaş grubu. Biz üçümüzüz mesela ve bir şarkı açıyoruz bunları yapıştırma esnasında ve beynimiz bununla eşleşiyor ve her o şarkıyı dinlediğimizde aklımıza geliyor.
Tamam, geldi bende de.
Gibi.
Ben iki şey verebilirim. Psikoloji bilgimle de harmanlayaraktan.
Açıkçası bu kadar yüksek bir katılım ben de beklemiyordum. Çok mutlu oldum.
Gelmeyen boğdurulacak demişsiniz.
Sus be!
Koku duyusu talamusa uğramayan tek duyu diyebiliyorum. O yüzden daha kolay eşleştirilmiyor. Parfüm sıkın diyorlar ve hani uzun bir süre aynı parfümde kalın. O parfümle o işte vision board eşleşsin gibisinden. Beyin bilişsel süreçlerden ziyade duygulara daha fazla yanıt veriyor. O yüzden sanki yaşamışız gibi onu hissetmek. Hani ne bileyim burada mesela bir şey koydun, bir fotoğraf var.
Bir de insanların yüzü görünmesin diyorlar başka insanlara.
Ben ona çok inanmıyorum. Ben şuna daha çok inanıyorum arkadaşlar. Mesela bir tane fotoğraf koyuyorum. Fotoğrafta başka bir kız var ya da arkası dönük de olabilir. Hiç fark etmez. Ama o fotoğraf bende güçlü duygular uyandırıyorsa, iyi hissettiriyorsa bence hiçbir problemi yok.
Sen de.
Ne?
Vision board hakkında. Al ama kamerayı.
Alama kanka kamerayı. Vision board hakkında yani
Ben mesela şöyle bir şey yapabilirim. Benim yaptığımı anlatsana. Hedeflerimi yazıp ona göre fotoğraf. Öyle bir şey.
Doğa arkadaşımız şöyle bir şey yaptı. Önce bizim bu işi ciddiye alışı öncelikle. Notlara 2026 yılında istediklerini böyle hedef niyetiyle yazdı. Ve onun üzerinden ilerliyor şu anda. Pinterest'te oradan işte yazdıklarını oraya yazarak kendine uyumlu bir fotoğraf işte bulmaya çalışıyor. Mesela su içmek, akademik kariyer falan işte bunlar vesaire. Bu kadar söyleyeceklerim. Kendim hakkında söyleyeceğim bir şey yok şu an. Ben hazırladım zaten Vision Board you know.
Bunu söylemek istiyorum öncelikle.
Hayır, kes sesini.
Bunu söylemek istiyorum.
Kes sesini.
Nehir, Simge'nin bize ihaneti hakkında.
Susar mısın hayatım? Ben konuşuyorum. Şimdi hazırladım. Benim bitti. Ben şimdi wishlist yapacağım. Wishlist'i açıklayayım.
Ama bu vision board videosu.
Tamam, kesin wishlist olabilir. Wishlist'te de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 2000 Kolyem çok güzel. Teşekkürler. Bu kadardı.
Şunu da eklemek istiyorum. Simge bize ihanet ettiği için şu an wishlist yapıyor. Biz buluştuktan sonra bunu söyledi.
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
Kendisi
Terbiyesiz.
Teşekkürler.
bir daha söyle.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Kendisi bizimle buluştuktan sonra dedi ki bana kızmayın ama ben zaten vision board yapmıştım. Ya ben sırf vision board yapmak için İstanbul'dan Ankara'ya geldim.
Aynen kankası, aynen.
Sırf Nehir ve Simge'yle buluşup vision board yapmak için.
İşte böyle. Böyle bir arkadaş var.
Ve sınav haftam olmasına rağmen, insanlar beni linçlemesine rağmen.
Dur. Hayırdır lan? Kimse amına koyayım.
Dur neydi?
Her.
Hayır ya. Amatör. Sus ve dinle. Amatör. Herhalde. Bir de şey dedim ya, kırtasiyeye gidip geleceğiz, eşyalarımızı burada kalabilir mi? Vision board yaptığımızı falan her şeyi anladılar.
Ne oldu? Ne? Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
30. Aa! Zaten bağıra bağıra sürekli vision board dediği için.
Ne yapayım, ne yapayım bacı?
Neredesin? Nerede lan?
Şurada. Haydi gidelim. Şimdi kırtasiyeye gidiyoruz.
Kanka çocuk adam öyle bir rahatsız etti ki adam arabayı üstüne sürdü.
Simge az önce az daha eziliyordu.
Simge eziliyordu. Dondum.
Hadi şimdi kırtasiye.
Ankara, arkadaşlar Ankara'da hava çok soğuk. Donuyoruz.
İstanbul'da soğuktu aşkım.
Hızlı yürüyelim ne olur bir Allah aşkına.
Nerede kırtasiye?
İleri gideceğiz düz. Ezilme kanka, şu öne geç bir.
Ben mi? Tamam. Kanka.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Böyle şey kırtasiyeden döndür.
Arkadaşlar kırtasiye. Hadi. Hadi gir içeri, üşüdük.
Az önce dediğin standart.
Arkadaşlar doğa standartlarına bağımlı.
Ya hayır böyle olunca olmuyor. Herkes bir şeye bağımlıdır. Herkes bir şeye bağımlıdır. Tamam, masamıza bakın.
Ay çevir.
Kırtasiye dönüşü. Ben çıkmam ki böyle oturunca. Evet arkadaşlar. Önce bir hepsini keseceğim.
Nasıl la?
Neyse. Hallolur, hallolur.
Hallederiz, hallederiz.
Her şey hallolur.
Hallolur, hallolur. Her şey hallolur.
Makası sırayla kullanacağız değil mi?
Ben bir tane daha aldım.
Gerçekten mi?
Ya iki tane var toplam şu anda.
Ha.
Yine sırayla ama daha az sırayla gideceğiz gibi.
Önce keselim sonra.
Bunları bir keseyim sana vereyim, sen kes.
O zaman şunu bir durdurayım. Geldim. Şu an en önemli parçayı kesiyorum. Onu düzgün kesebilirim.
2026 yazısı mı?
Evet.
Yes, hala.
Boardlarımız tamamlandı.
Comes to an end.